Merhaba sevgili öğrenciler, Bir İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersine daha hoş geldiniz. Bu birinci ünitedeki son konumuz Mustafa Kemal'in liderlik yolunda izlediği adımlar. Büyük bir lider, başarılı bir devlet adamı olan Mustafa Kemal'in milli mücadelenin lideri olmasında bin dokuz yüz on dokuza kadar bulunduğu görevler ve edindiği askeri başarıların büyük etkisi olmuştur. Biliyorsunuz milli mücadele Mustafa Kemal'in on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkmasıyla başladı. Ama oraya gelene kadar bir takım e, serüvenler yaşadı Mustafa Kemal. Bir takım zorluklar yaşadı. Bu yaşadığı zorluklar onun liderlik özelliklerini, liderlik vasıflarını kazanmasında etkili oldu. Askeri idadi yıllarından itibaren arkadaşlarıyla toplantılar düzenlemesi, hitabet sanatına duyduğu ilgi ve düşüncelerini çevresindekilerle paylaşması Mustafa Kemal'in liderlik özelliklerinin ilk işaretleridir. Yani burada aslında vatanı kurtarmak için, milleti kurtarmak için arkadaşlarıyla bir araya geliyor. Onun işte düşünce, fikir alışverişinde bulunuyor. Liderlik vasıflarının bulunduğunu göstermektedir. Teşkilatçı kişilik özelliğini, örgütleyici kişilik özelliğini göstermektedir. Mustafa Kemal, Şam'da görevli olduğu dönemde ilk görev yeri, şu anda Suriye sınırları içerisinde, ülkeye özgürlükçü ve halkın temsil edildiği bir yönetime geçmek amacıyla Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurmuştur. Yani o zamanlar e, meşrutiyet var. Mustafa Kemal tamamen cumhuriyeti kurmak istiyor. Halkın yönetim şeklinin olması gerektiğini savunuyor. Ve arkadaşlarıyla beraber Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kuruyor Şam'da. Selanik'te İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne üye olduğu dönemde cemiyetin yanlış bulduğu politikalarını eleştirmiştir. Özellikle ordunun siyasete karşı, e, siyasete olmasına karşı, siyaset içinde bulunmasına, politika yapmasına karşı. Siyasetçi siyasetini yapsın, asker, ordu kendi görevini yapsın diye fikrini belirtiyor.
Selanik'te İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne üye olduğu dönemde cemiyetin yanlış politikalarını eleştirmiştir. Az önce söylediğimiz gibi. Mustafa Kemal otuz bir Mart isyanının bastırılmasında Hareket Ordusu Kurmay Başkanı olarak görev almıştır. Hareket Ordusu İstanbul'da bir isyan çıkıyor. Meşrutiyet karşıtlarının çıkardığı bir isyan. Yani meşrutiyeti istemiyorlar, meclisin olmasını istemiyorlar, monarşiyi istiyorlar. Sadece padişahın yönetimini savunuyorlar. Selanik'ten gelen Hareket Ordusu da bu isyanı bastırıyor. Mustafa Kemal de burada kurmay başkanı olarak görev yapmıştır. İsyanın bastırılmasında etkili olmuştur. Yani biz burada onun yenilikleri koruyucu olduğunu görüyoruz. Daha sonra Trablusgarp Savaşı'na gönüllü olarak katılması vatansever kişilik özelliğini göstermektedir. Çünkü hani kendi isteğiyle katılıyor ve Trablusgarp halkını İtalyanlara karşı örgütlemiş. Orada dağınık halde bulunan Arap halklarını e, teşkilatlandırmış, örgütlemiş, onlara eğitim vererek e, İtalyanlara geri püskürtmüş. Sofya askeri ateşeliği görevini başarıyla yürütmüştür. Bulgaristan'ın başkenti Sofya'da. Orada işte Türk azınlıklarının e, dertleriyle, sorunlarıyla ilgileniyor. Orada Bulgar halklarının Osmanlı hakkında, Türkler hakkında, düşünceleri hakkında e, fikir sahibi oluyor kaldığı süre boyunca. Bütün bu görevler Mustafa Kemal'in liderlik yolundaki bilgi ve birikiminin artmasını sağlamıştır. Mustafa Kemal, Çanakkale cephesindeki askeri başarısından sonra Anafartalar kahramanı olarak anılmaya başlanmıştır. Daha önce de Balkan Savaşları sırasında burada görev yapmış olması Mustafa Kemal'e Çanakkale Savaşları'nda büyük başarı göstermesini sağladı. Çünkü daha önceden oranın coğrafyası ile ilgili bölgenin dağları, tepeleri, düşmanın nereden saldırabileceği ile ilgili önceden bir ön hazırlık bilgileri vardı. Ve orada çok başarılı savunmalar yapıyor. Hatta diyor ki Çanakkale Savaşı'nda ben size taarruzu değil ölmeyi emrediyorum. Biz ölene kadar arkadan gelecek olan askerler e, bu zaferi kazanacaktır. Çünkü hani süngü taktırıyor, düşmanın üstüne hücum etmesini sağlıyor. Zaman kazandırmak istiyor geriden gelenlere.
Çanakkale Savaşı'ndan sonra bütün Anadolu'da bir kahraman olarak, lider olarak ön plana çıkıyor Mustafa Kemal. Kafkas cephesindeki başarıları ve Suriye cephesindeki harekat tarzıyla askeri bir deha olduğunu ispatlamıştır. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra memleketin içinde bulunduğu durum karşısında ümitsizliğe düşmemiştir. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra İngilizler, Fransızlar, Yunanlılar, İtalyanlar, e, İtilaf devletleri Anadolu'yu işgale başlamıştı. Mustafa Kemal de ne diyor? Zaten e, İstanbul'da demir atmış İngiliz gemilerini gördüğü zaman geldikleri gibi giderler diyor. Bu onun ne kadar kararlı olduğunu, mücadeleci olduğunu göstermektedir. Adeta bir kamçı gibi aslında Mondros Ateşkes Antlaşması Türklere, işte milletimizi ümitsizliğe sevk etmiyor. Onları mücadele ruhunu daha da ateşliyor. Daha da e, mücadele ruhunu ateşlemiş oluyor. Kurtuluş Savaşı ve bağımsızlık yolundaki kararlı yürüyüşünü sürdürerek bin dokuz yüz on dokuz yılına kadar bulunduğu görev ve yaptığı hizmetler sonucu elde ettiği bilgi birikim ve deneyimle milli mücadelenin liderliğini üstlenmiştir. Şimdi de bu konuyla ilgili sorularımızı çözelim beraber. Evet. Mustafa Kemal otuz bir Mart isyanının bastırılması için oluşturulan hareket ordusunda görev yapmıştır. Bu bilgiye dayanarak Mustafa Kemal ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Monarşik düzenin devamını savunmaktadır. Monarşik düzen mono bir demek, yani tek kişinin yönetimi. Mustafa Kemal tek kişinin yönetimini istemiyor. Halkın kendi kendisini yönetmesini istiyor. Cumhuriyeti istiyor. O dönemde de mesela meşrutiyet var. Hem meclis var hem de padişah var. Meclisin devam etmesini istiyor. Zaten otuz bir Mart isyanını çıkartanlar da gerici bir isyan. Padişahı istiyorlar ama meclisi istemiyorlar. Mustafa Kemal monarşik düzenin devam etmesini savunmuyor. Meşrutiyeti ve cumhuriyeti savunuyor. Yani halkın yönetime katılmasını, ülke geleceği hakkında söz sahibi olmasını savunuyor.
Demokratik bir yönetimden yanadır. Evet, doğru. Çünkü demokrasi milletin kendi geleceğine kendi karar vermesi, halkın. Orduda yenilik yapılmasını istemektedir. Burada öyle bir bilgi yer almıyor. Politikaya ilgi duymaktadır. Burada öyle bir bilgi yer almıyor. Cevabımız B seçeneği. İkinci soruya bakıyoruz. Bu cemiyetin adı aşağıdaki seçeneklerden hangisinde verilmiştir? Mustafa Kemal Şam'da görevli olduğu sırada vatanseverlik özelliğiyle hareket ederek vatanın kurtuluşu için önemli bir girişimde imza atmış ve arkadaşlarıyla birlikte bir cemiyet kurmuştur. Yani cemiyet, dernek, topluluk aklınıza gelecek. Tabii ki de İttihat ve Terakki değil. Bu cemiyeti Mustafa Kemal kurmuyor. Milli Kongre Cemiyeti'ni Doktor Esat Işık kuruyor. Mustafa Kemal değil. İngiliz muhipleri zaten milli varlığa düşman cemiyetler arasında. Bu da asla değil. Mustafa Kemal'in kurduğu cemiyet Vatan ve Hürriyet Cemiyeti. Daha sonra Selanik'te de bir şubesini açıyor. Evet, üçüncü soruya geliyoruz arkadaşlar. Mustafa Kemal'in Trablusgarp'a giderek yerli halkı İtalyanlara karşı direnişe geçirmeyi başarması onun hangi özelliğiyle ilgilidir? Hızlı karar alması? Hayır. Planlı çalışması? Hayır. Disipline önem vermesi? Burada öyle bir şey yok. Teşkilatçı özelliği? Evet, doğru cevap. Teşkilatçılık demek örgütleyicilik demek zaten. Yani oradaki halkı örgütlüyor. Çete haline gelmesini sağlıyor. Onlara eğitim veriyor. Silah kullanma eğitimi, işte düzenli ordu eğitimi veriyor. Cevap D seçeneği. Dördüncü soruya geldiğimiz zaman Osmanlı Devleti'nin Osmanlı subaylarının örgütlediği başarılı direnişe rağmen Uşi Antlaşması'nı imzalayarak Trablusgarp'ı İtalyanlara bırakmak zorunda kalmasında aşağıdakilerden hangisinin etkisi olmamıştır? Balkan Savaşları'nın başlaması evet etkili olmuştur. Biz tam Trablusgarp'ta İtalyanlarla savaşırken Balkan Savaşları patlak veriyor. İki cepheden birden savaşmaya Osmanlı'nın gücü yetmiyor. Yunanistan'ın bağımsızlığını ilan etmesi, bir soru işareti koyalım. on iki adanın İtalyanlar tarafından işgal edilmesi, evet İtalyanlar bizi sıkıştırmak için, Trablusgarp'ı kendilerine katmak için, sömürge haline getirmek için on iki adayı işgal ediyorlar. Doğru.
İtalyan donanmasının Çanakkale Boğazı'nı abluka altına alması. Evet, bizim işte İstanbul'u tehdit etmek için Osmanlı'nın başkenti İstanbul, Çanakkale Boğazı'nı e, abluka altına alıyorlar. Yani çevreliyorlar. Her an saldırıya hazır hale getiriyorlar. E, ama Yunanistan'ın bağımsızlığıyla herhangi bir ilişkisi yoktur. Yunanistan'ın bağımsızlığı ile ilişkisi yoktur. Beşinci soruya bakalım. Mustafa Kemal, Balkan Savaşları sırasında Gelibolu Yarımadası'nda görev almıştır. Mustafa Kemal'in yukarıda verilen, belirtilen görev sırasında bölgeyi yakından tanıması ileride elde edeceği askeri başarılardan hangisine zemin hazırlamıştır? Bakalım. Çanakkale'de düşman kuvvetlerini durdurması. Evet, bakın Gelibolu zaten Çanakkale'ye yakın hemen. Gelibolu Yarımadası'nda görev alması o bölgenin coğrafyasını tanımasını sağlamış. Çanakkale'de düşmanı durdurmasında etkili olmuştur. Diğerleriyle bir ilgisi yok. Altıncı soruya bakıyoruz. Evet. Bu bilgiye göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Mustafa Kemal, Şam'da görev yaptığı yıllarda birkaç arkadaşının dışında siyasi tartışmalar yapabilecek çok fazla insan bulamıyordu. Orada onun e, bilgisinde, tecrübesinde tartışabileceği, onun eğitim düzeyinde tartışabileceği insanlar bulamıyordu. Selanik'te görev yaptığı, Selanik'te görev yaptığı yıllarda ise ülkede daha büyük ve köklü değişiklikler yapılması yolunda fikirlerini paylaşmak için çok sayıda vatansever subayın katıldığı toplantılar düzenlemiştir. Bu bilgiye göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabiliriz? Şam'ın nüfusu Selanik'ten daha azdır. Böyle bir bilgi yer almıyor. Şam'ın nüfusu ya da Selanik'in nüfusuyla ilgili. Selanik'te siyasi faaliyetler daha fazladır. Şam'da kültürel hayat canlıdır. Hayır, Şam'da Mustafa Kemal kendi bilgi düzeyinde, bilgi birikimi düzeyinde, kültürü düzeyinde tartışabileceği insanlar bulamıyor. Bu da yanlış. Selanik şehri milliyetçilik akımından etkilenmiştir. Burada öyle bir bilgi yok. B. Selanik siyasi faaliyetler daha fazladır Selanik'te.
Bak ne diyor? Selanik'te görev yaptığı yıllarda ise ülkede daha büyük ve köklü değişiklikler yapılması yolunda fikirlerini paylaşmak için çok sayıda vatansever subay katıldığı toplantılar düzenlemiştir. Yedinci soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Mustafa Kemal'in Birinci Dünya Savaşı'ndan önce üst düzey yetkililerin katıldığı danslı ve yemekli toplantılarda Avrupa devletlerinin temsilcileriyle görüşme olanağı bulduğu şehirdir? Evet, Mustafa Kemal Bulgaristan'da, Sofya'da ateşe militer görevli yapıyordu. Yani e, askeri temsilciydi. Orada bu imkanı bulmuştur. Sofya'da. Sekizinci soruya bakıyoruz. Bu parçaya göre Picardy manevraları ile ilgili olarak aşağıdaki değerlendirmelerden hangisi yapılamaz? bin dokuz yüz dokuz yılının Eylül ayında Fransa'da İngiliz ve Fransız askeri birliklerinin ortaklaşa düzenlediği Picardy manevralarına Osmanlı ordusunu temsilen Mustafa Kemal de katılmıştır. Fransa'da askerlerle ilgili üstün yeteneklerini gösteren Mustafa Kemal, bilgi ve becerisiyle manevraları izleyen yabancı subayların takdirini toplamıştır. Osmanlı Devleti ordusunu temsilen manevraya Mustafa Kemal'i göndermiştir. Doğru, ulaşılabilir. Bak çünkü Mustafa Kemal katıldı diyor manevralara. Osmanlı ordusunu temsilen. Ama bize hangi değerlendirme yapılamaz diyor. Manevralar İngiliz ve Fransız birliklerinin işbirliğiyle düzenlenmiştir. Hemen bakıyorum. Bak, Fransız ve İngiliz askeri birliklerinin ortaklaşa düzenlediği diyor. Bu da doğru. Değerlendirme yapılabilir. Mustafa Kemal askerli, askeri özellikleriyle manevrada dikkat çekmiştir. Evet, Mustafa Kemal bilgi ve becerisiyle manevraları izleyen yabancı subayların takdirini toplamıştır. Bu değerlendirme de yapılabilir. Osmanlı Devleti manevralara gereken önem vermemiştir. Hayır, burada böyle bir bilgi yok. Zaten Mustafa Kemal'i göndermesi de manevralara önem verdiğini göstermektedir. Cevap D seçeneği. Dokuzuncu soruya bakıyoruz. Verilen bilgiden hareketle aşağıdaki yorumlardan hangi hangisi yapılabilir? Birinci Balkan Savaşı'ndan sonra Bulgaristan, diğer Balkan devletlerine göre Osmanlı Devleti'nden daha fazla toprak aldığı gerekçesiyle Sırbistan, Yunanistan, Karadağ ve Romanya'nın saldırısına uğramıştır.
Balkan devletleri arasında çıkar çatışması vardır. Doğru. Bakın Bulgaristan diğerlerinden daha fazla toprak aldığı için e, Sırbistan, Yunanistan, Karadağ ve Romanya saldırısına uğramış. Yani sana çok e, toprak düştü, bize az toprak düştü diye onlarla çatışma yaşıyor. A doğru seçenek. Diğerlere de bir bakalım. Osmanlı Devleti Doğu Trakya'da tamamıyla çıkarılmıştır. Hayır, böyle bir bilgi yok. İkinci Balkan Savaşı'nda Osmanlı Devleti katılmamıştır. Burada öyle bir bilgi yok. Balkan devletleri siyasi birliklerini sağlamıştır. Tam tersine bakın, hep ayrı ayrı, siyasi birlik diye bir durumda söz konusu değil. onuncu soruya baktığımız zaman bu nedenler arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? İtalya'nın bin dokuz yüz on bir yılında Osmanlı toprağı olan Trablusgarp üzerine saldırıya geçmesinde çeşitli nedenler etkili olmuştur. Bakıyoruz hangisi bu nedenler arasında yer almaz? Trablusgarp'ın İtalya'ya coğrafi yakınlığı. Evet arkadaşlar, bakın Trablusgarp burada, pardon İtalya burada, Trablusgarp burada. Sadece aralarında deniz yolu var. Etkili olmuştur. Doğru. Balkan Savaşları'nın yeni başlamış olması, İngiltere'nin işgal sırasında İtalya'ya destek vermesi, evet, e, Avrupalı devletler destek oluyorlar, onaylıyorlar İtalya'nın bu işgalini. Osmanlı Devleti'nin Trablusgarp'ı koruyacak gücünün olmayışı, evet, Osmanlı'nın donanması çok zayıftı ve kara bağlantısı da yoktu Trablusgarp'la. Çünkü Mısır İngiliz işgali altındaydı. Balkan Savaşları'nın daha sonra başlıyor. Trablusgarp Savaşı'ndan daha sonra başlıyor Balkan Savaşları. Cevap B seçeneğidir. Beni dinleme nezaketi gösterdiğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup paylaşımları beğenirseniz mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.